Bir örnekle anlatalım. beş litre kanın var ve her bir litrede bir gram glikoz mevcut. Yani tüm vücudunda dolaşan kanında toplam beş gram şeker var. Bir markete girdin. Çok da stresli bir günündesin. Bir koca paket bisküvi aldın. yüz gram şeker var içinde. Bu şeker miktarı yirmi beş dakika sonra kanında. Yani önceki beş gramı da ekle, kanında yüz beş gram şeker var. Normal şartlarda kanında yüz beş gram şeker olan bir insan komaya girer ve ölür. Ama ölmüyorsun. Nedeni ise pankreasın insülin salgılıyor. Salgılanan insülin şekere gelip diyor ki lütfen burada kalma, sahibimi öldürüyorsun. Başka bir yere git. E, şeker cevap veriyor. Tamam giderim, sorun yok ama nereye gideyim? üç seçeneğim var diyor pankreas. Ya kaslara, ya karaciğere ya da yağlara. Şeker karaciğerin gidip kapısını çalıyor. Karaciğer kusura bakma daha dün geldin ve o miktar hala içimde diyor. Şeker mecburen kaslara gidiyor. Sana ihtiyacımız yok. Üstelik bizi yavaşlatıyorsun cevabı alıyor. Ve sonunda yağların kapısını çalıyor. Yağlar adeta önüne kırmızı halı seriyor. Gel buraya, gel buraya der gibi. Şeker gerçekten zararlı. Çok şeker kullanan insanların çoğu şeker hastası. Kalp krizi riskleri var ve böbrekleri de sorunlu. Ben Burak. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.